Şimdi Doğukan, sana 6 tane iğne vereceğim. Şu 6 tane iğneden şu bebeğe istediğin yerlerine, istersen hiç batırma, istersen bir tane batır bir yerine.
Hı hı.
6 tane yeri var. 2 kol var, kalp var, kafa var, bacaklar var. İstediğin kadarını batırmanı istiyorum.
Tamam. İstediğim yere.
İstediğin yere.
Tamam. İstediğim kadar.
Evet. İster mesela 2 tane, mesela o kola yaptın ya mesela.
Tamam. Batırayım.
Bir de mesela bu kola yaptım mesela. Başka da yapmayacağım mesela.
Hı hı.
O da olabilir.
Anladım.
Ya sadece bu da kalabilir.
İstediğim kadar batırabiliyorum.
İstersen hepsini bile batırabilirsin. İstediğin her şeyi batırabilirsin. Şurada zarfımız var. Daha önceden işaretlediğimiz zarfta. İşaretledikten sonra göstereceğim.
Bir tane kafaya batırayım. Bir tane de kalbe.
Nereye istiyorsun? Bu mu? Nasıl istiyorsun?
Bir tane de bacağa batırayım.
Tamam, nasıl istiyorsun?
Tamam.
Dur.
Budur.
Şunu da böyle gösterelim, belli oluyor mu? Şurada var, burada var. Evet, şimdi şunu ayakta var, kafada var. Şimdi şurada bir zarfımız var. Şu zarfımızı şöyle alıyoruz. Zarfımızı şöyle zarfımın içerisinden bir kağıt çıkartıyorum. Ve daha önceden işaretlediğim şeyle bebeği yan yana koyuyorum. Gördüğünüz gibi aynı ayakta işaret var. Çarpı, kalpte, kafada. Ve bu oyunu istediğiniz kadar yapabiliyorsunuz. Sınırsız kullanım. Bunlar tekrar silinebiliyor. Daha sonradan oyundan önce işaretleyip zarfa koyuyorsunuz. Bu şekilde istediğiniz kadar. Sen burada hepsini de işaretleyebilirdin. O zaman her yerde çarpı çıkacaktı. İstersen bir tane yerine takabilirdin. Sadece mesela kalbe, sadece kalpteki çarpıyı görecektin o zaman çıkarttığım zaman. Bunu istediğin zaman çoklu böyle jüriye, oyunculara, seyircilerle birlikte yapabileceğin, kullanabilecek bir oyundur. Özellikle sahnede kullanabilirsiniz. Büyük çünkü. Sahnede herkesin görmesini. Başka bir kalem de kullanabilirsiniz. Daha kırmızı, daha büyük çarpılar da atabilirsiniz. O zaman sahnede çok daha etkili olacaktır.